Bursa'da kim biliyor seni? Kim tanıyor? Beni kim tanıyor? Cemile yaptı bunu işte. Bize kötülük etmek için, biz ayrılalım diye.
Cemile öyle bir şey yapmaz.
Yapmaz. Neden?
Tanıyorum Cemile'yi, yapmaz o böyle bir şey.
Git o zaman sor. Git Cemile sor.
Girin. İdare heyetini acilen toplantıya çağırdığınızı ilgili herkese bildirdim Cemile Hanım.
Teşekkür ederim.
Ali Bey geldi, sizle görüşmek istiyor.
Gelsin.
Merhaba Cemile.
Ne oldu? Mustafa ile Caroline'den bir haber var mı?
Yok, gittiler işte.
Ali, ya sen nasıl böyle umursamaz davranabiliyorsun? Nasıl gitmelerine izin veriyorsun? Ya söz konusu olan Mustafa.
Evet Mustafa. Senin iki yıl öz çocuğun gibi baktığın Mustafa, evet.
Ama asıl mühim olan o senin oğlun.
Ben de bu konuda konuşmak için geldim sana Cemile.
Ne demek bu?
Şuna bakar mısın?
Bu ne? Ne? Ki- Kim yazdı bunu?
Bilmiyorum. Ben de bunu merak ediyorum işte.
Niye öyle bakıyorsun Ali?
Bunu bana Bursa'da verdiler Cemile. Hatırlıyor musun, arabaya binerken komik koştu, elime bir zarf verdi işte, içinden çıkan bu.
Evet.
Orada bir tek Kenan Bey'le sen vardın. Kenan Bey, Caroline'le benim aramda bu kadar ayrıntı bilemez. Kim yazdı bunu Cemile?
Yani geriye bir tek ben kalıyorum öyle mi? Salak. Salak Ali. Ya sen ne dediğinin farkında mısın be? Ha?
Cemile.
Sen beni kim zannettin ha? Ne zannettin sen beni?
Cemile, sakin olur musun ne olur? Ya kafam karışık, anlamıyor musun? Sen böyle bir şey yapmazsın ama kim yaptı? Bu Caroline'le Ekber'in arasında bir karanlık bir şey vardı. Bir ara Ekber Caroline'i kaçırdı. O da doğru muydu, yalan mıydı, numara mıydı anlayamadım. Kuşku içindeyim, ne yapacağımı bilmiyorum. Belki bir şey biliyorsundur diye, otelde birini görmüşsündür, bir şeydir diye sana geldim.
Sen yine de salaksın Ali. Ya senin bilmediğin şeyi ben nereden bileyim be adam?
Ya ben salak falan değilim Cemile, kuşku içindeyim, kafam karışık. Çıkamıyorum içinden.
Ben bunca işle uğraşırken bir de sen çıkıyorsun karşıma. Sanki benim kafam karışık değil. Caroline giderken bu yüzden suçladı beni değil mi? O söyledi değil mi sana bunu Cemile yazmıştır diye? Sen de geldin utanmadan bana soruyorsun.
Benim ahım çıkıyor işte. Sen bunların hepsine müstahaksın Ali. Allah Caroline'den razı olsun. Şimdi kuşku içinde kıvran bakalım.
Tamam canım. Tamam. Sağ ol.
Bunu ben yazmadığıma göre...
Gel.
Cemile Hanımlar geldiler Kenan Bey. Sizle görüşmek istiyorlar.
Gelsin.
Cemile Hanım buyurun.
Hoş geldiniz. Buyurun geçin oturun.
Hayır, teşekkür ederim.
İdare heyetini toplantıya çağırmışsınız. Onunla ilgili görüşmeye mi geldiniz?
Hayır, başka bir konuda görüşmeye geldim.
Buyurun sizi dinliyorum.
Caroline Ali burada kavga etmişti ya.
Aile arasında olur böyle şeyler.
Bu biraz aile dışına da taşmış gibi görünüyor Kenan Bey.
Ne gibi yani?
Onlar evde, mahallede de kavga etmeye devam ettiler. Hatta bir kısmına ben de şahit oldum. Neticede Caroline evi terk etti.
Bütün bunları bana niye anlatıyorsunuz Cemile Hanım? Hani ben ne yapabilirim? Biliyorsunuz büyüklerimiz karıyla koca arasında girilmez demişler bence. Çok haklılar. Bugün kavga ederler, yarın barışırlar, öbür gün koklaşırlar. Bence uzak kalmakta fayda var.
Uludağ'daki otelden ayrılırken kominin biri gelip Ali'ye bir kağıt getirmişti, hatırladınız mı?
Bilmem öyle mi olmuştu?
Evet, öyle olmuştu. Buyurun, o kağıt.
Ali Kaptan'la Caroline bu sebepten mi kavga etmişler?
Fena bir sebep sayılmaz. Mühim olan o notu kimin yazdığı.
Kim yazmış?
Ortada iki şüpheli var Kenan Bey. Biri ben, biri siz.
Enteresan.
Caroline benim yazdığımdan emin. Ali kuşkuda. Onların tarafından bakınca ortada iki şüpheli olması doğal ama... benim emin olduğum bir şey var. O notu ben yazmadım.
O zaman geriye bir tek şüpheli kalıyor. O da ben, öyle mi?
Bilmem. Eğer hakikaten bu notu ikimizden biri yazdıysa o ben değilim.
Belki de ikimiz de yazmadık Cemile Hanım. Belki de Ali Bey yazdı. Kim bilir? Belki de siz yalan söylüyorsunuz.
Belki de siz yalan söylüyorsunuz Kenan Bey.
Gördünüz mü? Ben de bunu söylüyorum. İkimiz de bu konuda bilgi sahibi değiliz. Neden birbirimizi üzüyoruz?
Gel.
Ali Bey geldiler Kenan Bey, görüşmek istiyorlar.
Gelsin.
Ben çıkayım.
Hayır çıkmayın. Çünkü Ali Bey'in de burada olması gerekiyor.
Ben daha sonra geleyim isterseniz.
Hoş geldin Ali Kaptan. Geç otur.
Ee, idare heyeti toplantıya çağırmıştı ben o konuda.
Ee, Cemile Hanım şu anda başka bir konudan bahsediyor. Ayrıca bu konu sizi de ilgilendiriyor.
Neymiş o konu?
Ee, bu yüzden mi eşinizle kavga ettiniz?
Cemile ben sana mahrem bir şey mi geldim anlattım? Kapı kapı dolaşıp bunu mu anlatıyorsun herkese? Ha? Ben bunun için mi geldim anlattım sana derdimi? Dedikodu yap diye mi?
Kendine gelsene sen. Ne dedikodusu? Senin karın mahallenin ortasında benim hakkımda abuk subuk konuşuyor, beni suçluyor. Sen geliyorsun bana bunu sen mi yazdın diyorsun. Ben mi dedikodu yapmış oluyorum? Bunu yazabilecek iki kişi var diyorsun. O iki kişiden biri benim ve bu notu ben yazmadım. Geldim diğer kişiye sordum. Ne var bunda? Allah Allah. Geldin bana nasıl sorduysan al Kenan Bey karşında ona da sor. Hadi sorsana.
Rezil ettin beni.
Hayatın boyunca şunu öğrenemedin. Kendini rezil eden hep sensin. Senin rezaletlerini örtmeye çalışan da ben. Ama sonunda bana gelip hep beni sen rezil ettin dedin.
Cemile Hanım haklı Ali Kaptan. Burada bir mesele yok. Neden kendinizi üzüyorsunuz ki? Çünkü benim çekindiğim bir şey yok. Siz nezaketinizden soramıyorsunuz ama ben size cevap vereyim. O notu ben yazmadım. Böyle bir şeye ihtiyacım yok. Ayrıca bunun lüzumu da yok. Çünkü benim karakterim ve hayat felsefem böyle bir şeye müsaade etmez. Cemile Hanım'a da söyledim. Bu konuda bilgi sahibi değiliz. Onun için birbirimizi kırmamızın bir anlamı yok. Yoksa ileride tamiri mümkün olmayan hasarlar ortaya çıkar. Bakın, birazdan çok önemli bir toplantıya gireceğiz. Daha önemli meselelerle karşı karşıya geleceğiz. Cemile Hanım, siz bu holdingin başındasınız. Acaba biraz daha ağırbaşlı ve sakin olmanız mümkün değil mi?
Toplantıda görüşürüz. Pardon.
Kadınlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.